Sevgili izleyiciler, programımızın sohbet bölümünde bugün de Türkiye'de konut ve inşaat sektörünü konuşacağız. Ev almanın püf noktalarını sizlerle birlikte konuşacağız. Stüdyo konuğumuzu hemen ben sizlere tanıtmak istiyorum. Emlak uzmanı Salim Taşçı ile birlikte konuşacağız tüm bu değerlendirmeleri onunla birlikte yapacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi yarın aynı zamanda Dünya Konut Günü.
Evet.
Biz o vesileyle dedik ki hem yarını şimdiden analım hem de konut ve inşaat sektörüne dair şöyle bir genel bir değerlendirme yapalım. Ne de olsa yıl sonuna geliyoruz artık. Ekim ayındayız.
Tabii.
Krizimiz ilk önce hani emlak sektörüyle baş gösterdi ama inşaatta da Türkiye'nin adı her yerde fazlaca duyuluyor. Siz şimdi şu anda bu sektörü nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi inşaat sektörü Türkiye'de üç büyük sektörden birisidir. Hatta lokomotif diyebiliriz. Bu hükümetimizin çok güzel, Allah razı olsun diyeceğimiz bir olay oldu. Sosyal devlet formatını uyguladı. Neden? Türkiye bunun 40 yıl önceki teknolojiyle imdat çığlığı atan virane bir şehirler oluşmuştu. Değişim planlarıyla hükümetin sosyal devlet, herkesin başına sokacağı bir ev sloganı tuttu. Neden? Hani ahirette iman, dünyada mekan diye bir söz vardır. Türkiye'nin bundan 10 yıl önce derlerdi ki Türkiye'de 1 milyon konut açığı var derlerdi. Oysa ki şimdi son 4 yılda 4,5-5 milyon konut alındı ve halen konut açığı var. Bunu da TOKİ kanalıyla devlet, hükümet çok iyi organize ediyor.
Evet. Peki hani ev almanın hep zamanı deriz. Siz genelde uyarılarınızda bulunursunuz sık sık.
Tabii.
Şimdi genellikle yaz dönemi değil de kış dönemi daha çok tercih edilir.
Kış döneminin tercih edilmesi şuradan, herkes tatilden döndüğü için herkes ev peşinde olmuş oluyor.
Evet.
Oysa ki zaman dilimi zamanı yoktur. Eğer ihtiyacı varsa mutlaka değerlendirmesi gerekir. Bu arada tabii ki seçici olmak. Birdenbire bir eve kapılmaması gerekir. MMK denen olaydan maket, makyaj, köpükten uzak durması gerekir. Seçiciliği birinci plan alacak. İkincisi amacına yönelik mi? Zaten bir gayrimenkul şu üç unsuru bir arada taşıyorsa dört dörtlük demektir. Amaca yönelik mi? Nedir amaca yönelik? Kendin oturup çoluğuna çocuğuna miras bırakabiliyor musun? Rant yapıyor mu? Üç istediğin zaman satabiliyor musun? Bu üç anahtar olduğu takdirde tüketici, ev alacak kişi hiç korkmadan gidip alabilir. Ev almanın da zamanı her zaman zaman vardır.
iyi değerlendirmek lazım. Yani köpükten kaçması lazım. Köpük dedim, aşırı bir artıştan kaçması lazım. Şu anda da tam zamanı.
Peki ev fiyatlarında son durum nedir? Hani krizle birlikte ev fiyatlarında çok lüks yerlerde bile ciddi düşüşler vardı. Hani yerleşim yerlerine göre bile düşüşler vardı. Şimdi kriz dönemi bitti. Krizden çıkıldığımız hep söyleniliyor. Ev fiyatlarında bu durum nedir? Bir artış oldu mu?
Türkiye genelinde Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Antalya, Muğla, Eskişehir, Kayseri, Balıkesir baz alınır. İlk 10 vilayet. Global kriz diyelim, Türkiye'deki kriz değil. %30-35'lere yakın bir düşüş söz konusu olmuştu. Ortalamaya vurursak Türkiye genelinde %25 bir düşüş söz konusu olmuştu. Ve halen alım fırsatı vardır şu anda.
Hala var.
Halen var. Hatta %20, %25 oranında bazı semtlerde fiyatlar aynı durumdadır.
Aynı durumda. Artış yok yani.
Artış yok. Kiralara gelince, kiralarda da deniliyor ki çok boş yer var. Tabi boş yer olacak. 4,5-5 milyon kişi kiracılık vasfını kaybedip ev sahibi oldu.
Evet.
Bu ne demektir? 5 milyon evin boşalması demektir.
O zaman buradan şu sonuç mu çıkıyor Salim Bey? Artık hani ev almak bir yatırım olmaktan çıkıyor. Çünkü artık herkes bir ev sahibi. Hani kiracı bulmakta zorlanıyor, seçicilik artıyor. Herkes ev sahibi oldukça da insanlar ikinci bir ev almamaya mı başladı?
Şöyle Ayşegül Hanım, Türkiye'de de nüfus 75-80'lere doğru gidiyor. Dünyada her şey artar. Kalem artar, kağıt artar. Bir tek toprak artmaz. Onun için de her zaman ihtiyaç söz konusudur. Nikah salonlarının önüne gitseniz böyle evleniyorlar falan, diyorum ki Allah bunlara ev lazım, <laughs> iş lazım. Yani gayrimenkul hiçbir zaman ölmez. Gayrimenkule herkesin her ihtiyacı vardır. Nüfus fazlalaşıyor çünkü. Çocuklar doğuyor, bunlara da ev lazım.
Yani buradan hala güvenilir bir yatırım olması açısından konut sektörünü, konuta yatırımı siz hala destekliyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Peki fiyatlarda düşüş çok fazla yok dedik. Baz alacak olursak ortalama fiyatlar verebilir misiniz bize? Gerçi bu yerleşim yerine göre değişir ancak siz...
Çankaya ilçesini alalım mesela.
Evet.
120 metrekare daireyi bir baz alırsak, 10 yıllık bir daireyi baz alırsak, 4 sene önce de 250 idi, şimdi 250-260 civarında. Ayrancı'da 180'di, yine 180. Oranda 300'dü, yine 300-325 civarında gidiyor. Yani alım fırsatı şu anda tam mevcut. Çünkü ileride vatandaşımız da şöyle şey yapmamak lazım. İleride çok çıkar, hemen şimdiden alın olay yok. Zaman dilimi içerisinde zamanı iyi değerlendirmek lazım. Burada vatandaşlarımıza çok önemli bir uyarı şekliyle değil de yol göstermek bakımından diyorum. Mortgage kredisiyle ev alınıyor. Tapuda belediyenin istemiş olduğu harçlandırma 100 bin lira diyelim.
Ama evi 300 bine satmış oluyor. Aradaki 200 bini banka kanalıyla alıyor. Aman ha aman, kredi miktarını gösterildiğinden tapu harçlandırılması yapılsın. Çünkü 5 sene sonra çok büyük bir sürprizle karşılaşır. Evi satsa o vergiyi ödeyemez.
Evet.
Sattığı fiyatı mutlaka tapuda harçlandırmada göstersinler.
Bu da önemli bir uyarıydı. Konut alacaklara bu uyarımızı bulundurduktan sonra konutla ilgili konuşmalarımızın bugün sonuna geldik.
Çok önemli.
Yarın dediğimiz gibi Dünya Konut Günü sevgili izleyiciler ama bir haberimiz var Salim Bey. İsterseniz onu paylaşalım sizlerle sevgili izleyiciler. Görenleri hayrete düşüren bir haber bu. İsterseniz biz açıklamayalım da siz izleyin, kararı da ona göre sizler verin.
Bir tavuk ve iki küçük köpek. Tavuk kendi yavruları gibi iki küçük köpeği sahiplenmiş. Evet, yanlış duymadınız. Bu iki küçük köpek yavrusuna çiftlikteki bir tavuk annelik ediyor. İstanbul Silivri'deki bu görüntü herkesi şaşkına çevirmiş.
Köpek kayboldu gitti. Tavuk bunları sahiplendi. Köpek tavuk vermedi bize bunları.
Sonra bir baktınız tavuğun altında.
Çiftliktekiler köpeklere dokunduğunda tavuk anneleriymiş gibi tepki gösteriyor.
Şu an
Gerçekten bir anne şefkatiyle kanatlarını açtı ve şu anda kanatlarının altındalar.
keçi sütünde de beslemekteyiz şu an.
Önce bu durumu yadırgayan çiftliktekiler zamanla bu görüntüye alışmışlar.
Annelik yapıyor. Kanatlarının altında örtüyor bunları.
Herkes köpekler biraz büyüdükten sonra durumun ne olacağını merak ediyor. Ama bilinen bir gerçek var ki iki minik yavru tavuğun kanatları altında güvende.
Altına almasa üşürler ölürlerdi şu ana kadar.
Evet, bu hoş haberle birlikte bugün de programımızın sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bize ulaşabileceğiniz bir adresi sizlerle paylaşalım istiyoruz. Türkiye'de sabah@trt.net.tr adresinden bize her türlü bilgi, görüş ve önerilerinizi gönderebilirsiniz. Bize her şekilde ulaşabilirsiniz dedikten sonra yarın yine Türkiye saatiyle saatler 7'yi gösterdiğinde TRT Türk ekranlarında buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın efendim.